70 dakikalık yol 6 dakikada geçilecek. İzmir-İstanbul arasını 3,5 saate düşürecek Gebze-Orhangazi-İzmir Otoyolu projesinde en önemli imzalar Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın da katılımıyla atıldı. Tarihi proje 2015'te tamamlanacak.
Proje tamam. Hayata geçtiği andan itibaren 70 dakikalık yol 6 dakikaya iniyor. Gebze-Orhangazi-İzmir Otoyolu projesi hayata geçiyor. Proje çok kapsamlı. Ancak en önemlisi mesafeleri kısaltacak olan Asma Köprü.
İzmir-İstanbul Otoyolu projesinin en önemli ayağı hiç kuşkusuz Dilovası ile Yalova arasındaki yapılması planlanan Asma Köprü. İşte o Asma Köprü için bugün ilk adımlar atıldı.
Saatleri dakikalara düşüren köprü için imzalar atıldı. Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın da katılımıyla projeye start verildi. İzmit Körfezi'nin kuzey kıyısındaki Dilovası'nı güney kıyısındaki Hersek Burnu'na bağlayacak Asma Köprü'nün uzunluğu yaklaşık 3 kilometre.
Asma Köprü'nün bir ayağı bizim bulunduğumuz Dilovası'ndan geçecek, diğer bir ayağı ise Hersek Burnu yani Yalova tarafından son bulacak. Yalova ile buranın mesafesi normal şartlarda 70 dakika yani 1 saat 10 dakika sürüyor. Eğer köprü yapılırsa bu süre 6 dakikaya düşecek.
Proje bittiğinde İzmit-Yalova arası sadece 6 dakika sürecek. Köprü dünyanın en uzun ve görkemli köprülerinden biri olacak. Asma Köprü'nün kazandırdıkları sadece bunlar değil. Proje tamamlandığında İstanbul-İzmir arasındaki mesafe daha da kısalacak. Halen 8-10 saat olan ulaşım süresi 3,5 saate düşecek.
3 kilometrelik Asma Köprü bütün mesafeleri kısaltacak. Normal şartlarda 10 saat olan İzmir-İstanbul arası köprü sayesinde 3,5 saate düşecek.
1,1 milyar dolar proje bedeli olan köprünün 2015 yılında tamamlanması hedefleniyor. Asma Köprüyü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve Haliç Köprüsü'nü yapan Japon bir firma inşa edecek.